Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Yeni gelecek iki tane okçu komutanını bu videoda hızlı bir şekilde sizlerle inceleyeceğiz. Ee, bu birisi GILGAMIS, zaten Gılgamış'ı GILGAMIS destanı herkes bir Sümer e, kralı kendisi. Diğeri de e, yani gene bir böyle Afrika ile Mısır arasında bir e, şöyle göstereyim. E, yani Nubian, Nubian kraliçesi diyebiliriz kendisine. AMANİTORE. Ben genelde Nubian kraliçesi diyeceğim. Buna da GILGAMIS diyeceğim. E, şimdi ikisini de inceleyeceğiz. Önce Gılgamış'ı bir inceleyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. E, okçu fethetmek ve beceri üzerinde bir komutan. Onu e, söyleyip geçiyorum. Becerilerini arkadaşlar. Becerileri ne şekilde hemen bir inceleyelim. Burada arkadaşlar gene e, direktmen düz bir e, etkin beceri, beceri hasar vuran okçular genelde dediğim gibi yani böyle buff debuff olayı gelmiyor. Genelde beceri hasar atıyorlar. Uzun süredir hep böyle bir alan vuran bir komutanlar geliyordu. Şimdi ilk defa direkt düz hedefe vurup bir debuff atan bir komutan geldi uzun süredir. E, sağlığını üç saniyeliğine yüzde otuz azaltır diyor. Yani burada hem bin beş yüz vuruyorsunuz hem adamın sağlığını üç saniye yüzde otuz azaltıyorsunuz. <coughs> Bu gerçekten güzel. Neden? Çünkü yüzde otuz sağlık azaltmak büyük bir rakam arkadaşlar gerçekten. Ee, bunu geçiyorum hemen. Zaten çok bir ayrıntısı yok skill'in. Gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi burayı e, böyle açıklayayım sizlere. Bu komutanın tarafından yönetilen okçular yüzde otuz daha fazla sağlık kazanır. Yani okçu birimlerle yüzde otuz bir statımız cepte. E, birimlerin yüzde ellisinden daha azı kalan düşman birliklerinin yüzde yirmi daha fazla hasar. Bu zaten Belisarius'ta buna benzer bir e, beceri vardı biliyorsunuz. Yani e, kalan birliklerini yüzde yirmi, yani yüzde ellinin altına düştüğü an e, karşıdaki rakip yüzde yirmi daha fazla hasar veriyorsunuz arkadaşlar. E, bu da bu şekilde bir skill arkadaşlar. Yani çok böyle e, açıklamaya gerek yok daha fazla. Yani e, Belisarius'un skilline benziyor. Gelelim e, diğer skill'e. Yani iki, şu anlık iki becerisi bence güzel. Yani gerçekten e, genelde böyle hep böyle debuff verme, can azalınca fazla hasar vurma gibi şeyleri var. Bunlar tabii ki e, güzel beceriler. Şimdi gelelim e, diğer skill'ine arkadaşlar. Burada bu komutan tarafından yönetilen e, okçular şehirlere veya kalelere saldırırken bu direktmen zaten toplu saldırı komutanı olduğu için yüzde yirmi arttırmış saldırı ve her altı saniyede bir yüzde bir saldırı bonusu kazanır. Bu bonus on saniye sürer ve altı defaya kadar birikebilir. Ee, burada sadece soru işareti bende şu var. on saniye sürer diyor ya, bu da altı defaya kadar birikir diyor. Burada bir şey var, bir gariplik var. Burada muhtemelen dediğim gibi bir düzeltme olacaktır ileride. Belki yanlış şey yapılmış olabilir. Çünkü altı saniyede yüzde beş kazanıyorsunuz ya, altı saniyede bir. Şimdi yüz, altı saniye geçti, beşi kazandınız. Bu e, altı saniye sonra bir daha kazandınız ya, mesela on saniye sürecek. Yani yüzde on bonusunuz olacak. Sürekli böyle yüzde on olacak o zaman mantıken.
Çünkü on saniye sürüyor ya bonus. Ee, ama üst üste stacklenme şeyi varsa altı saniyede bir, altı saniyede bir yüzde, yüzdelik ihtimal koymamışlar. Burada on saniye süre, burada değişik bir şey. Bir de altı defaya kadar birikir diyor ya. Burada farklı bir nokta var bence. Çünkü e, toplamda yani fulllediğimizi düşünelim. yüzde yirmi buradan, yüzde otuz da buradan hasar geliyor. Toplamda yüzde elli saldırı bonusu oluyor. Gerçekten yüksek bir rakam toplu saldırı komutanı için arkadaşlar. E, evet, bu skill'de geçiyoruz. E, gelelim diğer dördüncü skill'ine arkadaşlar. Burada diyor ki e, normal bu komutan tarafından yöneten birliklerin normal saldırılardan yüzde on daha az hasar alır. yüzde on bu normal saldırı e, soru işareti olan için şöyle açıklayayım. Normal saldırı arkadaşlar sizin bildiğiniz hani böyle düz haritada savaşırken hani adamın size vurduğu bir hasar çıkıyor. İşte mesela on K vuruyor adam mesela size. O normal saldırıdır. Yani aldığınız e, toplamdaki o aradaki hesaplanan hasar. Şimdi o mesela diyelim ki on K alıyordunuz. yüzde on azalır ne demek? dokuz K alacaksınız. Mesela yüzde onlu çıkın. <laughs> bir K alıyorsanız dokuz yüz alacaksınız hasar. Misal. Bu şekilde hesaplanabilir. Direkt kafadan. E, saldırılar yüzde otuz şansla iyileştirildiğinde e, etkilenen birlikler hasar gören hedeflere e, böyle blood e, craving zayıflatması uygular. E, iyileştirildiğinde dediği şu, yani iyileştirme etkisi olan birlikler üzerinde uygulanıyor bu herhalde anladığım kadarıyla. Hasar faktörü beş yüz. Bu debuff üç saniye sürer ve en fazla beş saniyede bir tetiklenebilir. Şimdi burada bu debuff üç saniye sürer diyor. Şimdi burada bir debuff baktığımda hani böyle bir zayıflatma şöyle e, yani fazla hasar alır bilmem ne değil. Sadece beceri hasarı, hasar faktörü beş yüz demiş. E, bir beceri hasar çıkıyor. Yani buradaki üç saniye sürerde bu top beş yüz beş yüz beş yüz toplamda bin beş yüz mü vuracak? Çünkü ben öyle anlıyorum sanki bu skill'i. Yani karşı taraf cam bastığı an siz buna yüzde otuz şansla e, bin beş yüz hasar vurma şansınız var. Burada anladığım o benim yani. Ee, tabii ki farklı bir şekilde de olabilir ama sanki buradan yazılan da onu kastediyor gibime geldi. Uzmanlığını açtığımızda da gene bu skill'i, ilk skill'i güçlendiriyor arkadaşlar. yüzde ondu normal saldırıdan hasar alması, yüzde on beşe çıkıyor daha az hasar alması. <laughs> yüzde otuz şansla beş yüzlü yedi yüz oluyor bu ve yüzde on beş daha fazla beceri hasarı e, alıyor karşı taraf. Ekstra bunu da ekliyor. Bakın bu debuff mesela yüzde on beş daha fazla beceri hasarı alıyor. Etkilenen birlikler üzerinde bir kan e, özlem zayıflatması uygular. Bu debuff dört saniye sürer ve en fazla beş saniyede bir tetiklenebilir. Yani burada dört saniye sürüyor. Üçgen dörde çıkıyor. beş saniyede bir tetikleniyor. Yani burada mesela benim dediğim mantıkla da bu sefer bu ne oluyor? yedi yüz yedi yüz yedi yüz şeklinde dört kere vurduğu zaman iki bin sekiz yüz beceri hasarı ediyor yani. Eğer gerçekten benim dediğim gibiyse gerçekten güçlü bir komutan e, geliyor diyebiliriz arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. Gerçekten e, sağlam böyle hasar olan, gerçekten böyle yüksek. Özellikle bir de aklınıza çoğunuzda gelmiştir zaten. Zenobia'ya sanki counter geliyor böyle. Onun gibi bir şey olabilir. Evet, şimdi hemen bekletmeden diğer komutana geçelim. Ee, geldiklerinde de daha net görürüz zaten. Hani toplu saldırıda izleriz, şey yaparız. Burada kağıt üstünde bazen çok iyi oluyor komutan ama gerçekten e, haritada işlevsel yönden zayıf olabiliyor. Yani bunu bilemiyoruz. Şimdi e, bu da okçu, garnizon ve destek üzerine bir komutan arkadaşlar.
E, ilk becerisine gelelim. Burada ilk becerisinde arkadaşlar hedefe gene bin üç yüz hasar vuruyor. Ve bu komutan liderliğindeki birlikler sonraki üç saniye boyunca yüz yirmi daha fazla hasar verir. Burada gene bir üç saniye boyunca yüz yirmi daha fazla hasar verme var. Yani e, bu da güzel bir kendine buff sağlıyor. Hem de bin üç yüz hasar vuruyor. Şimdi gelelim ikinci skilline. E, ikinci skilline geldiğimizde arkadaşlar bu komutan da e, okçular yüzde kırk arttırmış sa-, e, saldırı kazanır. Direktmen garnizon komutanı ama saldırı yüzde kırk saldırı alması gerçekten büyük bir rakam. Piyade birimlerine ekstra yüzde beş hasar verir ancak süvarilerden yüzde beş, e, fazla hasar alır demiş. Yani bu da, e, de, yani piyadeden beş alırken beş verirken okçudan beş fazla hasar alıyor. E, bu da değişik bir nokta. Şimdi gelelim, e, diğer skilline arkadaşlar. Hemen şöyle diğer skilline geçtik. Burada arkadaşlar, e, okçular yüzde yirmi daha fazla savunma kazanır ve bu komutan garnizon komutanı olarak görev yaparken yani yirmi, e, savunma kazanıyor. Ama bunu garnizonken herhalde bence bu da ona dahil herhalde. Saldıran hedeflere yönelik devam eden tüm saldırı gel-, e, geliştirmelerini dağıtma şansı yüzde ondur. Bu, e, dispel en fazla her on saniyede bir tetiklenebilir. Burada sanki şey demek istemiş. E, tüm saldırı genişletme, hedefin se-, e, hedeflere tüm saldırı genişletmeleri. Şimdi karşı taraf mesela kendine, e, buff alıyor ya mesela yüzde on saldırı. yüzde on saldırı buff alıyor ya mesela. Onlar, onları düşünün. Yani, e, ekstradan bunları yüzde on ihtimalle silme şansı var herhalde. E, onun için ya bu ben bunu anladım yani. Ya saldırıların hedeflere yönelik devam eden tüm saldırı geliştirmelerini dağıtmak için şansı yüzde ondur. Saldırı geni-, geliştirmelerini diyor yani. Demek ki karşı tarafın aldığı buff'ları siliyor gibi ben anladım. Kendine saldırıya yönelik gelen. Gelelim, e, diğer skilline. Beceri hasarı aldığında ileriye yönelik yelpaze şeklinde bir alana en fazla üç hede-, e, hedefe doğrudan hasar veren, e, sekiz yüz bir hasar atıyor. Beceri hasarı aldığında bu ama. Demek bu acaba belli bir saniyede bir tetikleniyor mu? Biraz daha okuyalım. Okuduğumuzda daha iyi anlayacağız. Ee, bu komutan garnizon komutanı olarak görev yapıyorsa birliklerinin de yüzde elli şansla başka bir hasar verme şansı, yani beş yüz daha. Artı yüzde yirmi üçüncü bir tur şansı, e, hasar dört yüz vardır. Her hedefe verilen hasar her ek, e, şey için azalıyor. on saniyede bir, he, tetiklenebilir. on saniyede bir koymuşlar bakın buraya. Yani, e, sekiz yüzü vuruyorsunuz bir. Ondan sonra yüzde elli şansla beş yüz vurabiliyorsunuz. Bir de yüzde yirmi şansla ü-, üçüncü kere dört yüz vurabiliyorsunuz. Yani eğer şansınız yaver giderse adama toplamda bin yedi yüz hasar vuruyorsunuz. Ve alan alan olarak vuruyorsunuz. sekiz yüz garanti. Bu sekiz yüz garanti on saniyede bir diyor ya mesela. on saniyede bir, e, bu sekiz yüz garanti arkadaşlar.
Daha sonra e, ikincisi işte o hasar aldıktan sonra geçen bu sekiz yüz vurduktan sonra yüzde elli şansla bir de beş yüz atabiliyor. Bu da az bir şans değil, yüzde elli. Ondan sonra bir de yüzde yirmi şansla dört yüz daha vurabiliyor. Değişik bir <laughs> skill ile karşı karşıyayız yani. E, bunu ama bu komutan garnizon olarak görev yapıyorsa şu geçerli. Mesela haritada bence şunu atıyor. E, yani sekiz yüz hasar vermeyi haritadayken de <coughs> atabiliyor. Ama e, garnizonken ekstradan şunları eklemiş. Yani komutan direktmen garnizonken daha güçlü. Gerçekten yani iki tane becerisi direktmen garnizona bağlanıyor çünkü. Burada da şansları görüyoruz. Şimdi uzmanlık becerisini açalım. Evet. Bu komutan tarafından yönetilen birlikler sessizliğe karşı, yani susturma etkilerini. Mesela Guan Yu, işte Herman, Elsid'de var ya bu e, aynı özellik şeyde de var mesela e, Atilla'da. Onlara bağışıklıdır diyor. Aktif beceriler hedefin öfkesini iki saniye boyunca saniyede yüz arttırır. E, aktif beceriler derken kendi aktif becerisi mi acaba? Yani muhtemelen onu e, iki saniye boyunca saniyede yüz. Oo, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani aktif beceriler hedefin öfkesini iki saniye boyunca diyor. yüz arttırır. Yani yüz yüz iki yüz ediyor. <clears throat> Kendi kullandığı aktif beceri herhalde arkadaşlar burada. Zaten e, öf şey yapmıyor. Silence yemiyor. Yani susturulamıyor. Bir de burada iki yüz öfke kazanıyor. Yani bunun uzmanlık becerisi gerçekten güzel duruyor yani baktığımız zaman. E, güzel bir komutan. Yani iki tane güzel komutan gelmiş bence. E, baktığımda, skill'lerine baktığımda bence güzel komutanlar. E, yani bunlar tabii ki geldiğinde daha böyle e, harita üzerinde görmek lazım. Şimdi bana soracak olursanız hangisi valiye gelir, hangisi çarka gelir derseniz ben, benim görüşüm e, GILGAMIS sanki e, çarka gelecek. E, AMANİTORE valiye gelecek gibi geliyor. Yani garnizon komutanı olan Nubian kraliçesi. Bu muhtemelen valiye gelir. GILGAMIS da muhtemelen benim görüşüm çarka gelir arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir video oldu. Ee, sorularınız varsa dediğim gibi yorumlar kısmına sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gene komutanlar geldiğinde dediğim gibi alanda daha etkili görebiliriz. Ama benim görüşüm şu. E, GILGAMIS kesinlikle Garniz-, e, rally komutan olarak güçlü, bayağı güçlü gelecek gibi duruyor. E, bir, hani mesela Xiang Yu geldi bir fark yarattı ya. Gene aynı farkı Gılgamış'ta yaratma ihtimali var. AMANİTORE ile ilgili de şunu söyleyeceğim. <coughs> Gerçekten güzel bir garnizon komutanı olacağını düşünüyorum. Çünkü garnizon komutanı bir de destek üzerine var arkadaşlar. Bakın destek öze-, üze-, ö-, özelliği üzerinde hem iki yüz öfke kazanıyor mesela. Bir de yüz yüz öfke kazanma e, uzmanlık becerisi var. Çok seri skill atabilecek bir komutan. Gerçekten karşıyı çok zora sokabilecek bir komutan olacak. Ona, e, ben, bir de bunu ben Artemis'le birleştirdiğimizi düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Artemis'te tabii şöyle bir sıkıntı var. Hani Beceri atamıyorsunuz bazen ama gene de çok sağlam iki garnizon <laughs> komutanı e, oluyor yani. Zaten bir tek garnizon komutanı vardı okçuda. Belki bu Yis, e, Yi Sun-shin'le falan da birleştirilebilir. E, yani zaten elli, burada kırk saldırısı olan bir komutan var. <clears throat> Çok değişik böyle bir garnizon e, farkı yaratabilir diye düşünüyorum yani komutanla ilgili. Evet, görüşlerimiz bu şekilde. Geldiği zaman da gene göreceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.